Ben mürşit kelimesini bu ikincisine daha yakıştırıyorum acizane. Hocamla olan ilişkim açısından. Dolayısıyla birincisi olmazsa ikincisinin idraki zor. Fakat ikincisi hakiki mürşitliktir. O halde birbirleriyle buluşmak üzere geliyorlar. Ve biliyorsunuz Şems'in üzeri yıkık dökük, Mevlana bir prens. Şimdi şöyle anlatılır. Şems Mevlana'ya döndü ve şu soruyu sordu. Beyazıt Bestami mi büyük?
Evet.
Enel Hak dedi. Yoksa peygamber mi büyük? Seni layıkıyla bilemedim Allah'ım dedi. Bu soru hakkında yüzlerce yorum var.
Evet.
Benim acizane idrakim, edepsizce ve acizane idrak, aflarını niyaz ederek.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
Hazreti Şems müridine şu soruyu sormakta. Sen Beyazıt mısın? Enel Hak dedin, bu kadar ilimle doydun, bana bir şey öğretme mi diyorsun? Yoksa peygamber gibi alıcısın da gel hocam beni eğit mi diyorsun?
Eğitme diyorsun.
İşte orada
Yani bildiğim bakış bu konuyla ilgili yapılan yorumlardan bambaşka bir yorum alıyorum şu an sizden.
acizane, bu benim efendim yorumum, aciz yorumum.
Estağfurullah.
Ben böyle idrak ediyorum. O zaman Hazreti Mevlana o muazzam idrakiyle Şems'in önüne oturdu ve dedi ki tabii ki peygamber daha büyük. Çünkü bu kadar basit bir soru olamaz. Peygamberin büyüklüğünü herkes biliyor. Doyamayışından biliyor. Ama sorunun içinde bir soru daha olmalı. O soru Şems'le Mevlana arasında bir soruydu. Ve dolayısıyla Mevlana onu idrak ederek, Mevlana efendim demek, onun için bazen Hazret demeyi unutuyorum.
Hı hı.
Affetsinler dinleyiciler, zaten efendim diyorum.
Hı hı.
Onu düşünerek bana eğit hocam dedi. Ve öyle de eğitildi. Ve oturdu önüne ve kapandılar. Beni herkes çok merak etti.
Şartsız koşulsuz yine bir teslimiyet anı değil midir o?
Kesinlikle. Kesin. Mevlana kimseye böyle teslim olmadı. Orada şartsız koşulsuz bir teslimiyet. Teslim olduğu Şems değildi. Şems'in manası hakikatiydi. Bakın Sultan Veled bunu şöyle anlatır. Mürşidinin der ki uyurken mürşidinin karşısında el pençe divan durur musun? Durmazsın. Uyanıkken durursun. Demek ki o el pençe divan duruş uykuya değil, uyanıklık halinedir.
Uyanıklık haline doğru.
Mürşide de değildir. Ondaki hakikatin uyanıklığınadır. İşte Mevlana'nın hürmeti, saygısı, sevgisi, edebi Şems'te gördüğü Allah'a ait hakikatti. Belki o sorduğu sorunun neticesiydi. Yani dedi ya, Allah'ım yalnız seni istiyorum. Allah ondan Mevlana'ya tecelli etti.
Ah evet.
Açık ve net. Ve Mevlana güneş gözlüğü oldu. Bizlerle Allah'ı buluşturdu. Güneşle bizi buluşturdu.
Çok şükür.
Bunu Şems sağladı. Yandı, pişti, yandı. Bence onun hamlığı daha önceki halidir. Pişişi temiziyle ama yanışı yanmadan olmuyor, yok olmadan olmuyor.
Yani şunu söylemek istiyorum. Sidre'ye kadar getiren Timizi'dir. Ama Sidre bir insanın gelebileceği en yüksek yerdir. Miraca çıkaran Hazreti Şems.
Orada başka bir şey gerekiyor değil mi?
Orada aşk lazım.
Orada aşk lazım.
Orada aşk lazım.
Doğru. Unutmadan hemen söyleyeyim. Geçen hafta peygamber sevgisini konuşmuştuk. Özellikle Miraç'la ilgili bölüm izleyicilerimizi inanılmaz derinden etkilemiş. Öyle güzel anlattı ki Cemal Nur Hanım diyorlar. Üzerimde kalmasın bu anlamda selam ve sevgileri size.
Estağfurullah.
Benim de geçen hafta o peygamber sevgisi doyamadığım bir konuydu. Bir değil birkaç programa bile sığdıramayız.
Benim
Ama yine bir o kadar kıymetli bir konumuz var ki bu hafta Hazreti Mevlana, Hazreti Şems, Mesnevi, işte bunlardan bahsediyoruz. Peki bir araya geldiler, buluştular.
evet.
Özlem vardı değil mi hocam?
Çok.
İkisi de yanıyordu birbirine kavuşmak için.
İkisi de yanıyordu.
Sonra kapandılar uzun uzun.
Ben hadi onu şöyle mi desek acaba? Hani ben iki kişi birbirine aşık olunca da onu söylerim. Ne olur birbirinize bakmayın, birbirinize değil, el ele Allah'a aşık olun. İşte Şems'le Mevlana el ele Allah'a gitmeyi, el ele Allah aşkını paylaşmayı öğrendiler. Şimdi iki kişi aynı kişiyi çok seviyorsa birbirini çok sever. Değil mi?
Aa, doğru.
Değil mi? Dost aynı olunca o iki kişi birbirini çok sever. İşte onlar Allah'ın sevgisinde birleşerek birbirlerini çok sevdiler. Yani birbirlerine değildi o meyil. Burasının çok anlaşılması lazım.
Çok kesinlikle.
Çok anlaşılması lazım.
Çünkü yine yanlış anlaşılan ya da anlaşılamayan, idrak edilemeyen meselelerden biridir.
Evet. Evet.
Ama o birliktelik çok önemli.
Çok.
Çünkü hepimizin atladığı bambaşka bir şey var, bambaşka bir mana var orada.
Şimdi burada öyle bir mana var ki mürit mürşit ilişkisinde yaşamayan çok fazla bilmesi zor. Hemen başka bir örnek verebilir miyim izin verirseniz?
Lütfen.
Hazreti Fatih İstanbul'u fethedemiyor uzun süre. Mürşidine soruyor Akşemseddin Hazretleri. Bu gece benim çadırıma lütfeder misiniz? Sabah kadar Allah'a niyaz etsek de ben bu İstanbul'u alabileceksem alsam, alamayacaksam da dua etseniz şehit olsam diyor. Akşemseddin çadırından çıkıyor. Herkes elini öpmek için sıraya giriyor. Alacakaranlık. Padişah da genç ve sırada. Akşemseddin padişahın önüne gelene kadar padişah fark etmiyor. Önüne gelince şöyle anlatıyor. Akşemseddin Fatih'i öyle bir sıktım ki diyor. Hazreti Fatih diyor ki hocam beni öyle bir sıktı ki içimdeki nefse ait benlik olan her şey gitti. Hocam beni fethetti. Ertesi gün ben de İstanbul'u fethettim.
Fethetmeden önce fethedilmek gerekiyor o halde.
Evet. İşte burada Mesnevi'nin dünyayı fethetmesinin sebebi önce Şems'in Hazreti Mevlana'nın içindeki bütün maddi şeyleri fethetmesiyle alakalıdır. Onları yok etti, yıktı, yok etti. İşte o yıkış, yok ediş onu fethe götürdü, Mesnevi'ye götürdü, alemi fethetmeye götürdü. Ben böyle düşünüyorum acizane.
Peki o kapandıkları noktada tefekkür halindeyken neler geçti aralarında, ne konuşuldu ve sonrasında hiçbir şey Hazreti Mevlana için aynı olmadı.
Evet. Önce tabii ki mutlaka Şems bildiğini değil gördüğünü anlattı. Ayrıca Hazreti Şems çok celalliydi.
Evet.
Mevlana için şöyle diyor. O Allah'ın hakiki dostudur. Bense dostun dostuyum. Ben daha şanslıyım. Yine diyor ki ben Allah'ın sevdiği tarz bir evliya değilim. <laughs> Ben hem celalim hem cemal. Hazreti Mevlana ise sadece cemaldir.
Celal tarafı hatta daha baskın değil mi Hazreti Şems'in?
Ama çok baskın. Çok baskın.
Hiç kimseden sözünü sakınmıyor.
Hiç. Hiç kimseden sakınmıyor. Hatta şöyle bir hadise var. Beni çok can evimden vurur. Hazreti Veled diyor ki ne olur hocam, bir kere çıksanız da hakikatinizi açsanız bu dünyaya, herkes sizde peygambere ait vasıfları görüp önünüzde eğilecek. Bu dedikodulardan vazgeçecekler. Ne olur. Çıkıyor Hazreti Şems. Yolda giderken birinin asılmak üzere olduğunu görüyor. Hemen cellatın sırtını okşuyor. Yer yerinden oynuyor. İşte bu adam şöyle kötü, böyle fena, bak cellatı okşuyor, acımadı filan diyorlar. Öldürmek üzere yürüyorlar. Hazreti Mevlana araya giriyor. Sultan Veled diyor ki ben size efendim bunu demedim ki diye böyle. <laughs> Olayın hakikati şu diyor. O asılmak üzere olan adam bir Allah velisiydi. Asırlardır asılmak için dua ediyordu. Ölmek için dua ediyordu. Sonunda bana niyaz etti. Ben dua ettim. Suçsuz bir sebeple yakalandı. Hiç sesini çıkarmadı. İdama mahkum oldu. Çok sevindi. Ama kamil insanı asmak çok zor. Cellata güç verdim ki assın onu, rahat asabilsin diye. O da dedi ki Allah'ım burası çok önemli. Allah'ım ne olur benden bu evliyalık, veliliği de al. Bunları da al da bu cellata ver. Ben sana hiç olarak gelmek istiyorum. Hiç olarak gelmek istiyorum. Ve cellat veli oldu. Görüyor musun oğlum diyor. Okşadığım veli olur. Tükürdüğüm Müslüman olur. Ama ben Allah'tan kendini gösterme emriyle bu aleme geldim.
Esasında tabii kafamın içinde cümleler geçiyor siz bunları anlatırken.
Şeytandan da bahsetmiştik hatırlarsanız geçen programda. Yeryüzünde Nemrut olmak, Firavun olmak, şeytan olmak, cellat olmak aslında daha zor hadiseler.
Çok.
Değil mi?
Çok.
Hemen aklıma Hazreti İbrahim'in o ateşe atılması geliyor.
Ya.
Hani melekler yardımına geliyor çünkü ateşe atılacak.
Ya.
Lütfen dostumla arama girmeyin diyor.
Ay estağfurullah ya. Hey, aman nasıl bir an.
Bu nasıl bir anlayış ve bakış açısıdır?
Evet, evet.
Ölümü güzel görmek yine.
Evet. Hatta da şöyle Cebrail emirle geldiği halde o isteseydi beni kurtarırdı, sana bile ihtiyacım yok. Nasıl bir şey bu yani? Nasıl bir... İşte onun için Hazreti İbrahim'de inanılmaz bir dostluk vasfı. Şimdi nereden nereye geçiyoruz ama bunu da anlatmak isterim.
Tabii tabii lütfen.
Çok seviyorum.
Zaten programımızın güzelliği orada.
Evet.
Evet, konudan konuya atlıyoruz ama yine de hakkını vererek bazı konuların hani sizin tarafınızdan konuşulduğunu düşünüyorum ben.
Estağfurullah.
Atlamıyoruz.
Cebrail aleyhisselam Hazreti Allah'a soruyor. Diyor ki Allah'ım bu İbrahim zengin. Sen zengini dost edinmezsin. Sen fakiri dost edinirsin. Bu nasıl senin dostun? Git sor diyor. Gidiyor Cebrail. Fakat Allah diyor ki benim isimlerimi oku. Cebrail bağırmaya başlıyor. Kuddüsün, Subuhun, bağıra bağıra. Hazreti İbrahim zangır zangır titremeye başlıyor. Cebrail diyor, malımın mülkümün yarısını şu anda verdim. Bir kere daha söyle, kalanını da ver.
<laughs> Çok güzel.
Görüyor musunuz? Bir ismi için her şeyi feda edene dost deniyor. Dost budur. İşte Mevlana öyle bir dost buldu. Şems. Onun için o dosttan ayrılmadı. Dost diyor sonradan tarif ederken dostunun yaptığın hatadan kendi yapmış gibi yüzü kızarandır diyor. Aman yarabbim. Öyle bir sultan.
İkilik görmüyor çünkü bir görüyor.
Hiç ikilik, hiç ikilik yok, hiç yok. O iki dost arasında ikilik yok. Hatta bir gün eşi çok merak etmiş ne konuşuyorlar diye.
Evet.
Gözünü dayamış anahtar deliğine. Hazreti Pir açmış kapıyı. İçeriden bir çiçek hiç yok dünyada. Cennet çiçeği. Biz cennetteyiz demiş. Sana da ikram edelim. Öyle iki sultandan bahsediliyor. Bunları bizim cüz'i aklımızla idrak edip yorum yapmamız zaten mümkün değil.
Tasavvur edemiyoruz.
Görmediğimiz şeyi nasıl anlayabiliriz ve nasıl anlatabiliriz? Böyle bir iki sultan. Ama Mevlana Hazretleri'nin akıl almaz mesnevisinde o manayı halkın anlayacağı dile getirerek izah etmesi inanılmaz.
İnanılmaz. Bir ara vermemiz gerekiyor sevgili hocam. Şems'in gidişine bakacağız biraz. O Konya'da Şems'in gitmesine, başını vermesine sebebiyet veren hadiselere bakacağız. Tabii bir de o Şems'in gidişiyle beraber Mevlana'nın içinde bulunduğu o hal. Yani O konuyla ilgili bile, sadece o bölümle ilgili bile ben pek çok kitap, pek çok roman, pek çok sayfa kaleme alınacağını düşünüyorum. Orada nasıl bir aşk var ki, orada nasıl bir özlem var ki ve vuslatı bekleme hali var ki konuşacağız tüm bunları ama gelin şimdi bir ara verelim, sonra devam edeceğiz. Bizimle kalın sevgili izleyiciler, birazdan yeniden sizlerle olacağız Aşka Yolculuk'ta.